Günaydınlar arkadaşlar. Şimdi sabah saat 6'da uyandım. Yavaştan hazırlandım. Yeni bir yolculuğa çıkıyorum.
When we wake, hear the birds and see the sun.
Antalya'ya doğru gideceğim. Orada Ömer Hocam'la akşamleyin buluşup onunla birlikte Kütahya Tavşanlı'ya gideceğiz. Orada bir festivale katılacağız.
Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Don't we know?
Erhan abiyle karşılaştım. Erhan abi kendisi grubumuzun en yaşlı üyesi. Şimdi detayları ondan dinlerim. Erhan abi, yaşını söyler misin bize?
Ben 1933 doğumluyum.
Orada bir yanlışlık var.
89'u bitirdim, 90'ın içindeyim.
Ay maşallah sana. <laughs> Yani çok sağlıklısın, çok dinçsin. Nereden geldin abi buraya?
Ben aslen Bilecik'liyim.
Evet.
Fakat küçüklüğümde, çocukluğumda Eskişehir'e geldim. Eskişehirli sayılırım.
Hı hı.
Eskişehir'de yaşıyorum.
Çok güzel.
Oradan geldik buraya. Vallahi bisiklete çocukluğumuzda biraz binerdik ve bizim devrimizde öyle bisiklet de yoktu. <laughs> Çocukluğumuzda.
Evet.
Şöyle böyle 10, 15-20 sene evvel bir dağcılığa başladık.
Hı hı. Hı hı.
Dağa çıkar, iner falan derken bisiklete devam ettik. O zamandan beri biniyorum. İnşallah daha çok dağ bisikletine biniyoruz yani.
Harika.
Yol bisikleti değil, dağ bayır dolaşıyoruz.
Elbette. Ne güzel. Ben de dağ bisikleti kullanıyorum. Ben de böyle dağ bayır dolanıyorum.
Tabii tabii, onun keyfini, o tabiatı seviyoruz zaten.
<laughs>
Evet.
Bisiklet dışında başka neleri seversin?
Başka mı? Valla ben aslında birçok sporları gençliğimde yaptım.
Evet.
Tabii çok zaman geçti.
Mesela? Hı hı.
Boks da yaptım, güreş de yaptım, judo da yaptım. <laughs> En son dağcılıkta karar kıldık. Şimdi bisikletçiyiz işte olabildiği kadar yaşımıza göre.
Harika, harika.
Keyif için.
Yani o kadar yokuş çıktık buralarda. Gerçi benim için çok değil ama bilmiyorum.
Ya Allah,
Birçoğu zorlandı. Senin için nasıldı?
ya şeyi bırakmamak lazım. Yani ben yaşlandım, efendim bundan sonra ne gerek var, öyle bir şey yok. Nasıl başladıysa öyle devam edin.
Elbette.
Yani sağlık varsa eğer, Allah sağlık verdiyse o sağlığı düzgün şekilde kullanmak da size düşüyor.
Kesinlikle.
Yaşlılık diye bir şey yok. Yaşlılık beyinde başlıyor.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin.
Yani sağlığım devam ettiği sürece 100 yaşında da beraber olacağız.
Rahatsızlığın var mı diye soruyorum.
Benim mi?
Evet.
Ha, benim aslında hiçbir rahatsızlığım yok. Ben hiç ilaç kullanan bir adam değilim.
Evet.
Diyeyim. Fakat bir koronaya yakalandım. O ilk seferimde.
Çok geçmiş olsun.
Hatta yoğun bakımda zor kurtardım hayatımı.
Evet.
O günden beri, yani 2 seneden beri eski gücümde de değilim. Onu da söyleyeyim.
Anlıyorum.
Yaşlandıkça kasları eriyor.
Evet.
Bir ağırlık çalışarak eski hale gelmeye çalışırken koronaya yakalandık. Fakat atlattık. Yani düzeliyoruz. Öyle bir hastalığım falan yok.
Şükürler olsun.
Yani bir kaza geçirdik.
Çok iyi gözüküyorsun maşallah.
Kalçamızda şey var. <laughs>
Protez.
Elbette. Ama maşallah yani burada gençlere taş çıkartıyorsun.
Yani aslında biraz biyonik durumdayız. Sol kalçada şey var. Ne var? Ne var? Ondan sonra o kadar ya. Bir de korona daha. Başka hayatımda bir şey yok.
Peki ne yemek yemeyi seversin? Ne çok yersin?
Efendim?
Ne yersin genel olarak? Şunu yerim, şunu yemem dediğin.
Yemeklerden.
Yemek mi? Yemeklerden tabii ki Türkler kuru fasulye sever.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yani böyle şunu yemem dediğin şeyler var mı?
Yok, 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 yok.
Her şeyi yersin.
Ne getirirlerse yedik.
Ay maşallah.
Yalnız şu var, içkiyi tabii gençliğimizde şeyiyle, keyfiyle, keyif için içtik.
Evet.
Sigara içmedik.
Çok güzel.
Yani öyle şeyimiz yok. Yani tabiatı seviyoruz.
Çok güzel.
Tabiatın içindeyiz. Mümkün olduğu kadar. En önemlisi o.
Değil mi? İnsanı daha da dinç tutuyor. Eyvallah. Ben çok teşekkür ediyorum bu içten cevapların için.
Ben de teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok.
Çok korktum, çok korktum, çok korktum.
<laughs> Kampımızın en küçük üyesi. Keyfini vara vara yolculuk ediyor annesiyle böyle.
Daha çok var mı?
Annesi nasıl gidiyor tur?
Yorucu.
<laughs> Çocukla tur almak nasıl bir duygu?
Sıcak.
Neler söylersin?
Çok keyifli.
Çok keyifli. Değil mi? Tabii mutlaka zor anları doluyordur ama ayrı bir şey değil mi? Yani zorlukları paylaşmak her türlü.
Tabii tabii.
Bir anne olarak özellikle yani gurur duyuyorum. Yani çok güzel ya. Harikasınız.
Yani değişik maceralar oluyor. Değişik güzel anılar oluyor.
Hı hı.
Seviyoruz.
Ne güzel. Keyfini çıkartın.
Hep beraber.